Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi ben size BİM'den almış olduğum bazı ürünleri göstereceğim. Kozmetik ürünleri beraber deneyelim. Bu hafta gelen ürünleri. Şöyle elimde fişi de var. Aldığım ürünleri göstereceğim. Böyle birkaç tane ürün aldım. Bunları denemek istiyorum. Sizlerle birlikte videonun içerisinde de denemiş olayım dedim. Karla'nın bu ürününü denemek istedim arkadaşlar. Şöyle dudak koruyucuymuş. Hemen birlikte açalım. İçini açıyorum. Bakalım nasıl olacak. Kokusu öyle çok fazla aman aman bir kokusu yok. Rengini çok beğenmedim ama dudağımı yumuşatacak mı bilmiyorum. Gerçekten bayağı bir renk veriyormuş ya. <laughs> Fark ettim de şöyle. Bayağı belli oluyor. Ve bir sonraki ürünüm de siyah nokta temizleyicisi arkadaşlar. Ben bu ürünü denedim bile. O yüzden ambalajı yok. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kullandığımda gerçekten siyah noktaları belirginleştirdi ve onları almam için yardımcı olmaya çalıştı. Şu kısmıyla da bildiğiniz siyah noktayı alıyor musunuz ama etkili gibi görünmüyor. Denediğim kadarıyla yani pek beceremedim ilk seferlik ama biraz güzeldi yani siyah noktaları görünür bir hale getirmişti. Bu şekilde tekrardan deneyeceğiz. Bunun için de ekstradan banyoya gidip bunu deneyeceğim ürünler olacak arkadaşlar. Ve bir diğer ürünüm ise Claderm'in arındırıcı kil maskesi. Ben bu pur olan var ya, onu aldım arkadaşlar. Sağlıklı ve canlı bir cilt görünümü oluşmasına yardımcı olur. Etkili gözenek temizliğinde önemli rol oynar demiş. Cilde mineral sağlıyormuş falan filan. Bunun bir sürü çeşitleri vardı. Ben sağlıklı bir cilt için bu şekilde bunu tercih etmek istedim. Kil maskesi daha önceden bu ürünlerden birini kullanmıştım. Fena değildi. Şöyle yapısını da göstereyim.
Bayağı koyu gördüğünüz gibi. Bunu banyoya gidip yine deneyeceğim. Yine izlersiniz arkadaşlar nasıl bulduğumu sizlere bahsedeceğim yine. Bundan da bu şekilde bunu da aldığım fiyat 8.90. Arkadaşlar Flormar'ın bir tane maskarasını aldım. Maskaranın fiyatı da 24.90. Bu internet üzerinden araştırdığımda fiyatı çok daha fazlaydı. Yani en düşük fiyatı 70 ila 100 arasında değişiyordu bu sitelerde baktığımda ve 24.90'a aldım. Çok uygundu ve herkes çok beğenmiş. Gerçekten baktığınız zaman da herkesin beğendiğini fark ettim. Biz de bir deneyelim bakalım nasılmış. Açalım. Şöyle göstereceğim. Çok ince bir yapısı var. Ben ilk defa bu kadar ince bir yapısı olan bu şekilde bir maskara kullanacağım. Gerçekten çok farklı yani ilk defa bu şekilde gördüm. Herkes kullandığında o kadar güzel bir şekilde kirpikleri kaldırıyordu ki ben de merak ettim. Bakalım dedikleri kadar mükemmel mi? Çünkü herkes ya. Gerçekten 4-5 kişi izledim. Hepsi mükemmeldi. Çok beğenmişler. Gidin alın diyorlardı. Ve piyasadaki fiyatına bakınca da gerçekten gidin alın. <laughs> Bakayım bir süreyim nasıl olacak. İyi duruyor. Benim gibi kirpiği olmayan bir insan için gerçekten güzel kaldırdığını düşünüyorum. Bu hafta zaten kirpik için serum da gelmişti ama ben çok pratik bulmadım. Bilmiyorum yani ürünü de almak istemedim. Çok bildiğim bir marka değildi. Daha önce kullandığım kirpik ürünü de çok fazla işe yaramamıştı. Yani kirpiklerimi keşke uzatsaydı ama bir türlü kirpiklerimi uzatamıyorum ve benim gibi kirpiği olmayan insanlar için, böyle ince kirpiği olan insanlar için güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Güzel bir şekilde kaldırdı bence. Gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Bir tane Colgate'in Zero'sunu aldım. Bunun içinde şeffaf bir macun var arkadaşlar. Tamamen şeffaf bildiğiniz bir kıvamda ve çok fazla köpürtmüyor. Bu şekilde de bir diş macunu aldım. Kullandım da fena değil yani. Köpürtmüyor dediysem yine biraz köpürtüyor yani, gayet güzel bence. Bir tane de böyle Pretty'nin yağını aldım. Tırnak bakım yağı bu da. Bu şekilde kullanacaksınız arkadaşlar. Çok basit. Yani şöyle biraz sürelim. Bundan tırnak bakım yağından aslında bir tane daha vardı. Beyaz şeffaf olan. Bu ojelerinizin üzerine sürüp onun kavlamaması için falan güzel bir ürün olacak bir şekilde vardı. Bu da tırnak bakım yağı. Hani siz bunu normal temiz tırnağınıza sürerek bakım yapabilirsiniz. Bu şekilde bunu aldım. Ben akşamları kullanmayı düşünüyorum. Ve bir diğer ürünüm ise şöyle bir kit olacak. 23 numarasını almışım. Bakalım nasıl olacak.
Şöyle bir tane kalemi çıkıyor. Bir tane de böyle ruju çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Normalde bu rujlar hangi rengi alırsanız alın herkese farklı bir etkiyi göstereceği için rujun. Ben de bilmiyorum, bu rengi aldım. Umarım ben de güzel durur. Farklı duruyor çünkü herkeste ruj denilen <laughs> şey. O yüzden bakacağız. Ben dokusunu falan da göstereyim size nasılmış, göstereyim şöyle. Benden hiç makyaj, make-up falan bir şeyi <laughs> olmaz herhalde. Bu şekilde bir rengi var. Kalemin şeyini de bakalım ya. Bakın bir. Yani gayet doğal duruyor. Bence güzel duruyor. Bakalım <laughs> siz ne düşünüyorsunuz? Evet, benim aldığım ürünler bu kadardı arkadaşlar. Şu iki ürünü de deneyelim. Nasıl bulacağız? 5-10 dakika kadar olması lazımmış. Şöyle 10 dakikaya yüzümden temizleyeceğiz. Yüzüm kasılıyor. Yıkamanın zamanı geldi. Yani cildimi biraz beyazlattı mı ne? Siyah nokta temizleyicisini deneyelim. Yapayım. Bakalım olacak mı? Şimdi bence gayet iyi ya. Beğeniyorum.
Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma ilk defa uğradıysanız da abone olmadan ve aşağıda yorum bırakmadan geçmeyin diyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.